Burası da Çanakkale Belediyesi'nin tıbbi ve aromatik bitki bahçesi. Şimdi bakacağız hangi bitkiler var, neler var. Şu kırmızı top, top top bunlar sıradan şeyler. Kaç bitki varmış? Öğrendin mi?
Yok. Sormadım da.
Burası böyle küçük bir park.
Gör, görünüşe göre bayağı var ya.
Esenler Mahallesi'nin, yani şehrin bittiği yukarı tepelerde Karacaören'e doğru bittiği yerlere kurulmuş ve bir görevli var kulübede. Ee, evet, küçücük, çok da küçük olmayan bir park. Şimdi bakalım hangi bitkiler varmış. Rüzgardan da sesim çok kötü çıkıyor olabilir.
Bir kekik.
Itır. Şu. Biliyoruz zaten. Bahçemde de vardı. Bu Çanakkale'de, evet.
Gül damlası otu da deniyor. İğnesi de deniyor. Leylek ayvası da deniyor.
Var.
Yöre yöre değişiyor yani.
Evet.
Ana vatanı Afrika ve Avrupa arkadaşlar.
Parfümeri, masaj terapi, sivrisineklere karşı kovucu, gözenek açıcı etkisini artırıyor. Cilt bakım yağlarında sıkça kullanılır. Hemoroid, dizanteri, iltihaplanma, hatta kanser tedavisinde antibakteriyel, antioksidan, antifungal, diyabette, bakteri mantar mücadelede etkiler çalışmalar sonucu ortaya konmuş. Müthiş bir bitki. Değil mi arkadaşlar? Bunu ekelim, yaygınlaştıralım yani. Buralar da pek büyümemiş bir şey. Neymiş bu? Thymus hydrodorus. Limoni kekik. Ha, Çanakkale kekiği olan değil. Yine bu da ballı babagillerden. Asya ve Avrupalı altın kekik olarak adlandırılır. Limon kokusu, timol cilt tedavisi, safra arttırıcı, kurt düşürücü, böcek öldürücü, çarttık çurttuk. Evet. Şöyle bir limoni kekik. Şu. Aa, mis gibi de kokuyordur abi. Aynen limon gibi kokuyor. Oradan bilebiliriz. Diğer kekiklerden ayırabiliriz. Evet. Burada ne varmış? Kedi nanesi. E burada da kedi nanesi yerine yoğurt otları mı çıkmış? Bir şey kedi nanesi kalmamış. Çanakkale Belediyesi. İyi bakmıyor galiba. Neyse. Kedi nanesi bir metreye kadar boylanabilen mevsimlik. Mor renkli. Nane türü.
Ee, yağ uyarıcı etki, yüksek ateş için zatürre, boğaz ağrısı, mide yatıştırıcı, sindirimle ilgili baş ağrılarına iyi gelir. Ağrı kesici, çok etkili bir nane türüyle karşı karşıyayız. Ama burada hiçbir tane kalmamış galiba. Evet, galiba kalmamış. Aa, nane falan kalmamış. Hep ölmüş. Kedi nanesi. Canım, kedi nanesi. Kedi nanesi yok. Şu ne? Bu da bir nane türü mü? Bu ne? Burada kalmış. Bu yaşamış. Bu da mı nane?
Kekik var.
Bu da Bulgar. Bulgar'ın Bulgare. Çanakkale keki. Yaşasın. Bu Çanakkale kekiği tabii yaşıyor. Çanakkale'de neymiş? Trakya, Batı Anadolu ve Güney Anadolu. İstanbul keki olarak da biliniyor. Sarı baharat, soğuk algınlıkları, astım, kronik hastalıklar, bağırsak rahatsızlıkları falan filan. Şöyle bir şey. Evet. İstanbul keki. Evet, bu da sıradan kekik gibi. Diğer limon kurdu. Evet, buradaki bitki Mersin. Aa, evet. Mersin de Çanakkale'de iyi yetişebilecek bir bitki. Zaten görüyorsunuz bak, bütün şey sağlam sağlam duruyor. Olan bölgedeki halleri çok düzgün. Şurada meyveleri var küçük küçük. Bunları. Bu kışın yaprağını dökmeyen, beş metreye kadar boylanan Akdeniz iklimine sahip bölgelerde marmelat, şerbet, boyama malzemesi, lezzet verici, strese karşı koruyucu, antifumlar, bir sürü anti falan filan. Hiperkolesterolomik etkilerine olarak büyümeyi teşvik edici, iyileştirici bir takım özelliklere sahip. Mersin. Biraz Mersin. Evet, bu tıbbi nane. Bu çok dikkatli kullanılması, çok güçlü bir e, bitki. Tıbbi nane de şöyle.
Evet, normal naneye de benziyor. Aynen nane gibi kokuyor zaten. Evet. Bu da sarı çiçekli bitki ne? Sarı çalı papatya. Sarı çalı papatya. Çelikle ve tohumla. Güney Afrika, Akdeniz uzun ömürlü donalarına dayanıklı. Evet, gördüğünüz gibi hala sarı çiçekleriyle açıyor. Ne işe yarıyor? Hiçbir şey yazmıyor bununla ilgili. Evet. Burada ne vardı? Bakalım bu nedir? Böyle bölmelere ayrılmış taşlarla. Bu ne? Kuşkonmaz. Kuşkonmaz, tilki kuyruğu, kedirgen, vıcırık, vıcık, avronyes, aspariçe, zambakgiller, ılıman ve serin iklim bitkisi. Hmm. Çok yıllık ve rizomlu bir sebze. Sebze. Ee, çok fazla pişirilmesi önerilmez. Çok vitamin bakımından zengin, kan dolaşımını hızlandıran, boşaltım sistemi, böbrek taşı, diyabet, sinir ve kas sistemi üzerinde etkilidir. Evet. Şöyle kuşkonmaz. Evet, burada bir bitki. Aa, bu çok tanıdık geldi. Evet, bu da kekik. Timus. Familyası yine bağlı babagiller. Başka bir kekik bu da. O eksi otuz derece soğuğa kadar bile dayanıklı. Evet ki zaten burada da dayanmış. Şöyle. Rengi burada tam gözükmüyor ama daha e, brokoli rengi gibi böyle çok yeşil ama mavimsi grimsi gibi. Dayanıklı kekikler çok güzel durumda duruyorlar. Bu da adaçayı. Bu da Anadolu adaçayı.
Evet, burada özellikleri yazıyor. Burada ne var? Ee, lavanta. Lavanta çok iyi büyümüş. En çok büyümüştü. Demek ki Çanakkale'de bayağı iyi lavanta yetişir. Lavanta. Aynen.